Sevgili izleyicilerimiz, iki bin yirmi dördün ilk haftası memur zamları ve haliyle engelli, yaşlı ve sosyal yardım alan diğer ihtiyaç sahiplerinin benden öncelikle istedikleri, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik bunal-, bunalımın engelli, yaşlı, aile destek ve diğer yardım alan ihtiyaç sahiplerinin çok zor bir durumda olduklarının göz önüne alınarak bu yardımların günün ekonomik şartlarına göre şekillendirilmesini talep ediyorlar. Gerçekten de günümüz şartlarına göre yapılan ödemelerin çok düşük olması ve yapılan zamlarla da daha çok hissedilmesi dolayısıyla öncelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan ve Aile Bakanımız Sayın Mahinur Hanım'ın sesimizi duymasını ümit ediyoruz. Kanalımıza abone olur, beğenir veya yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Saygılar.